Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıflar birinci dönem birinci fizik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz aşağıdaki niceliklerden hangileri temel, hangileri türetilmiş büyüklüktür şeklinde sorumuz bize sorulmakta. Şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim yedi tane temel büyüklüğümüz var. Bu yedi temel büyüklüğünün dışındaki büyüklüklerimiz ise türetilmiş büyüklüklerdir. Bunlardan bahsedecek olursak yedi tanesini söyleyelim birlikte. İlk olarak kütleyi söyleyebiliriz. Sonra sıcaklık, sonra madde miktarı, uzunluk, ışık şiddeti, akım şiddeti ve zaman bizim temel büyüklüklerimizdir. Bunların dışında kalanları ise türetilmiş büyüklük olarak söylenebilmektedir. Basınç bu saydıklarım arasında yok, o yüzden türetilmiştir. Türetilmiş yazalım. Isı da aynı şekilde türetilmiştir. Isı ile sıcaklığı karıştırmayın. Sıcaklık temel büyüklükken ısı türetilmiş bir büyüklüktür. Öz kütle de aynı şekilde türetilmiş bir büyüklük arkadaşlar. Hız da aynı şekilde türetilmiştir. Ama zaman nedir? Temel bir büyüklüktür. Az önce de saymıştık. Akım şiddeti de aynı şekilde temel bir büyüklük. Hacim türetilmiştir. Madde miktarı da temel bir büyüklük. Kuvvet türetilmiştir arkadaşlar ve sıcaklık da temel bir büyüklüğümüzdür diyebiliriz. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda da bu sefer bize verilen büyüklükleri vektörel mi skaler mi olduklarını karşılarına yazmamız isteniliyor. Gelin birlikte onları, bunları tanımlayalım öncelikle. Vektörel büyüklüklerin nesi vardır? Yönü ve doğrultusu vardır arkadaşlar. Atıyorum hız. Hız nedir? Bir vektörel bir büyüklüktür ve hızın yönünü söyleyebiliriz. Mesela bu kalem böyle gidiyorsa bu kalemin hızının yönü şu tarafa doğrudur ve bunu yönüyle gösterebildiğimiz için hız vektörel bir büyüklüktür diyebiliriz. Skaler büyüklükte ise yön yok. Vektörelde var, skalerde yok. Şimdi kuvvete bakalım. Kuvvetin yönü var mıdır? Evet, kuvvetin yönü vardır. Kuvveti atıyorum. Ben bu kaleme şu şekilde bir kuvvet uygularsam gördüğünüz gibi kuvvetin yönünün olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden kuvvet vektörel. Vektörele V yazalım, skalere de S yazalım arkadaşlar. Yer değiştirme. Yer değiştirmenin de bir yönü olduğu için vektöreldir. Öz kütlenin bir yönü yoktur, skaler. Hızın az önce dedik bir yönü olduğu için, doğrultusu olduğu için vektöreldir. Zamanın da bir yönü yoktur. O yüzden skaler olacaktır. Akım şiddeti de skaler bir büyüklüktür. Enerji de skaler büyüklüktür. Bunların yönü yoktur. Madde miktarının da yok yönü, o yüzden skaler. Ağırlığın bir yönü vardır. O yüzden vektöreldir. Ağırlık da zaten bir kuvvet olduğu için yer çekimi, yani dünyamız için ağırlığın yönünü şu şekilde söyleyebiliriz. Dünyanın merkezine, çekirdeğine doğru bir yönünün olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden vektöreldir. Sıcaklık ise skaler olacaktır. Sıcaklığın bir herhangi bir yönü yoktur.
B bölümümüze geçelim. B bölümümüzde bize birkaç klasik soru sorulmakta. İlkine bakalım. Kütle hacim grafiği verilen X ve Y maddelerin öz kütlelerini hesaplayınız deniliyor. Öncelikle öz kütlenin formülünü yazalım. M bölü V'dir arkadaşlar. Yani kütle bölü hacimdir. Birim hacimdeki kütle miktarıdır şeklinde de söyleyebiliriz. Kütleyi hacime bölerek öz kütlemizi söyleyebiliriz. X'e bakacak olursak X için diyelim. X'in kütlesine ve hacmine bakalım. X'in kütlesi yüz birim, hacmi ise yirmi birimmiş. O zaman ne diyeceğiz? D X diyelim. D X eşittir yüz bölü yirmiden beşe eşit olacaktır. D Y'ye bakalım arkadaşlar. D Y'nin kütlesi nedir? altmış birimdir. Hacmi ise otuz birimdir. Böldüğümüzde D Y'yi de iki D olarak söyleyebiliriz. Bunların birimine de D şeklinde söyleyelim arkadaşlar. Birisi beş D, diğerisi ise iki D olarak ne yapılabilir? Söylenebilir diyoruz böylelikle. Devam edelim ikinci sorumuzda. Boş kütlesi seksen gram gelen bir kap, öz kütlesi sıfır virgül sekiz gram bölü santimetre küp olan sıvıdan yetmiş santimetre küp dolduruluyor. Toplam kütle kaç gramdır deniliyor. Şimdi bir kabımız var. Bu kabın ağırlığı, boş ağırlığı kaç gram? seksen grammış. Ve biz bu kaba öz kütlesi sıfır virgül sekiz olan sıvıdan yetmiş santimetre küp kadar dolduruyoruz arkadaşlar. Ve sonuç olarak toplam ağırlığı bizden istiyor. Toplam ağırlığı bulabilmek için öncelikle koyduğumuz sıvının ağırlığını bulmamız gerekiyor. Onu da şu şekilde bulacağız. Şimdi formülümüz M bölü V idi. Bu yoğunluğun formülüydü. Hemen verilenleri yerine yazalım. sekiz bölü on eşittir. Kütlemizi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Aradığımız kütle zaten. Hacmimiz ise yetmiş santimetre küptür. Böyle yazacak olursak buradan eşitlik olduğu için M'yi bulabilir miyiz? Evet de elbette ki bulabiliriz. Şimdi ondan yetmişe yedi kat var. O zaman sekizi de yedi ile çarptığımızda kütlemizi bulabiliriz. Kütlemiz de buradan elli altı gram gelecektir. Bizden istediği ne? Toplam kütleydi. Şu şekilde yapacağız. Kabın, kabın ve sıvının toplam kütlesi olacaktı. elli altı gram bizim sıvımızın kütlesi, seksen gram da kabımızın kütlesi var. Topladığımızda yüz otuz altı gram toplam kütlemiz olduğunu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz K L M aynı maddeden yapılmış silindir şeklinde cisimlerdir deniliyor. Buna göre bu cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklarının büyükten küçüğe sıralayınız şeklinde sorumuz bize yöneltilmekte. Dayanıklılığın formülünü gelin birlikte yazalım. Dayanıklılık diyelim. Dayanıklılık. Dayanıklılığın formülü bir sabitimiz olacak illaki bu e, maddenin cinsini belirtmesi için bir sabitimiz illaki olacak. Bölü diyoruz. Kesit alanı bölü hacim denilmesi gerekmekte. Kesit alanı bölü hacim bize dayanıklılığı verecektir. Burada da K sabitini de ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da maddenin cinsini belirtmektedir. Biz kesit alanını hacme bölersek dayanıklılığı elde etmiş oluruz. Bu silindirler için de dayanıklılığını sıralayabilmemiz için bakın ne deniliyor? Aynı maddeden yapılmıştır deniliyor. O zaman buradaki K sabitini dikkate almaya gerek yok. Zaten birbirlerini götürecektir. Ardından kesit alanı bölü hacim deniliyor. Silindirin kesit alanı neresi olacaktır? Şuradaki tabanı olacaktır. Ve bu tabanın alanı nasıl bulunmakta? Pi r kare olarak bulunmakta. Sonra hacmini ise şu şekilde bulacağız. Pi r kare çarpı h. Hacmi ise bu şekilde bulunmaktadır. Kesit alanı çarpı yükseklik olarak bulunmakta. Ve buradan bakın neye ulaşacağız? Pi r kareler birbirini götürür ve dayanıklılığımızı bir bölü h şeklinde söyleyebiliriz. Direkt silindir için konuşacak olursak dayanıklılığımız bir bölü h'tır. Bu şekilde kesit alanı bölü hacim şeklinde işlem yapmamıza gerek yok. Direkt şu yarıçaplarına dahi bakmadan bir bölü h'tan ifademizi söyleyebiliriz. Yani K için D K diyelim, dayanıklılık, K maddesinin dayanıklılığı için dayanıklılığımızı bir bölü h olarak söyleyebiliriz. Sadece yüksekliğe bakıyoruz. D L'ye bakalım. L için de bir bölü h olacaktır. Bakın yarıçapına bakmıyoruz. Sadece yüksekliğine bakıyoruz. Onlar zaten birbirini formülde yerine koyduğumuzda götürecektir. Ve D M'ye bakalım. M'nin dayanıklılığı ise bir bölü iki H olacaktır. Çünkü yüksekliğimiz iki H. Ve sıralayacak olursak dayanıklılığımızı D K eşittir D L ve o da büyüktür D M şeklinde dayanıklılığımızı ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. Boyutları üç katına çıkarılan bir silindirin dayanıklılığı nasıl değişir deniliyor. Formülümüz neydi? Silindirin dayanıklılığı için formülümüz bir bölü h'tı arkadaşlar. Tüm boyutları üç katına çıkardığımızda yüksekliğimiz de üç katına çıkacaktır. Ve buradan ne olacaktır? Yüksekliği de üç katına çıkardığımızda bir bölü üç h olacaktır. Ve bu da dayanıklılığın nasıl değiştiğini göstermektedir. üç kat azaldığını göstermektedir. üç kat azalır şeklinde ifademizi yazmamız gerekmektedir böylelikle. Ve beşinci sorumuza geçelim. Sürtünmelerin önemsenmediği yatay yolda duran K ve L cisimlerine uygulanan kuvvetlerin bileşkeleri sırasıyla R bir ve R ikidir. Buna göre R bir ve R iki kaçtır hesaplayınız denilmiş. Şimdi eğer kuvvetlerimizin yönü aynıysa ne yapıyoruz? Onları topluyoruz. Yönü farklıysa da çıkarıyoruz. Çok basit. Şimdi yönleri bakın farklı ve yönleri farklı olduğu için bileşke kuvvetimizi bulabilmek için, bileşkemizi bulabilmek için yönlerimiz farklı olduğu için büyükten küçüğü çıkaracağız. Ve büyük on beş, küçük de beş, o zaman on beşten beşi çıkardık. on olarak söylemiş olalım. Peki bu bileşke kuvvetimizin yönünü söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Yönümüzde hangi kuvvetin büyüklüğü daha fazlaysa o yöndedir diyebiliriz bileşke kuvvetimiz için. R bir diyelim. R bir kuvvetimizi şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Kaçtır? on Newton'dur ve hangi yöndedir? Şu yönde olduğunu da, yani artı yönünde olduğunda da ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz dilersek. Buraya artı diyelim, buraya eksi diyelim. Aynı şekilde aynı şeyi alttaki ifademiz için de yapabiliriz. ikiye bakalım. Şimdi bakın aynı yönde olan kuvvetleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. altı ile sekiz o zaman toplayacağız. Buraya doğru on dört Newton'luk bir kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Buraya doğru da, yani artı yönüne doğru da dört Newton'luk bir kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunların bileşkesi ne olacaktır? İkisi de farklı yönde olduğu için çıkaracağız ve büyük olanın yönünde bileşkemizi göstermiş olmamız gerekmektedir. Ve buradan R ikiyi de gene on Newton olarak söylememiz lazım. Ama bu sefer R ikinin yönü nedir? Eksiye doğrudur. Yönü farklıdır. Çünkü on dört dörtten daha büyük olduğu için büyüğün yönünde olmam-, olması gerekiyor bileşke kuvvetimizin. O yüzden de cevabımızı bu şekilde söylememiz gerekmektedir. Altıncı sorumuz bu sayfadaki son sorumuz. Aynı sıcaklıkta denge durumları verilmiş sıvıların öz kütleleri nasıl sıralanır deniliyor. Öz kütle hakkında şunu bilmeliyiz. Öz kütlesi fazla olan sıvı dibe çökmektedir. Eğer iki sıvı bu şekilde konulmaktaysa bir kaba ve bunlar birbirine karışmıyorsa öz kütlesi fazla olan aşağıda kalır, dipte kalır, altta kalır diyebiliriz. O zaman buradan, e, şu sonuca ulaşabilir miyiz? Evet, şu sonuca ulaşabiliriz. D L yani L'nin öz kütlesi büyüktür D K diyebiliriz ilk kabımız için. İkinci kabımız için ise D M yani M sıvısının öz kütlesi D K'dan büyüktür diyebiliriz. Ve üçüncü kabımız için de D M, M sıvısının öz kütlesi L sıvısının öz kütlesinden de büyüktür diyebiliriz. Ve buradaki üç tane eşitsizliğe bakacak olursak neyi söyleyebiliriz? M'nin en büyük olduğunu söyleyebiliriz. D M büyüktür diyoruz o yüzden. Ardından neyi söyleyeceğiz? L ile K arasında bir sıralama yapacak olursak L'nin de K'dan büyük olduğunu söyleyebiliriz. D L diyoruz ve son olarak da D K şeklinde ifademizi sıralamamış oluyoruz arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra yedinci sorumuza devam ediyoruz. İçine seksen santimetre küp su bulunan taşırma kabına bir taş atıldığında on santimetre küp su taşmaktadır deniliyor. Buna göre taşın hacmi kaç santimetre küptür denilmekte. Şimdi taşırma kabının sınırı neresidir? yüz yirmi santimetre küptür. Yani buraya yüz yirmi santimetre küp hacimden fazlası ne olacaktır? Aşağıya sıvısı taşıyacaktır diyebiliriz arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceğiz. Bir taş attığımızda on santimetre küp sıvımız taşıyor. Yani taşın hacmi için V taş için ne diyeceğiz? ondan başlayacağız. Öncelikle bir on santimetre küplük neyimiz vardır? Bir hacmimiz vardır ve ardından bu sıvının buraya çıkabilmesi için kaç santimetre küp hacim gerekmekte? kırk santimetre küpte hacim gerekmektedir. O yüzden on artı kırk şeklinde V taşın hacmini elli santimetre küp olduğunu söyleyebiliriz. İlk olarak sıvımızı taşma seviyesine kadar getireceğiz ve ardından taşan sıvı varsa onu da bu taşma seviyesine ekleyerek taşımızın hacmini ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Sıra geldi test sorularımıza. İlk test sorumuz, fiziğin alt alanları ve incelediği alan ile ilgili olarak yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır denilmekte. Optik ışık olaylarını inceler. Evet, doğrudur. Doğru olduğu için eleyebiliriz. Mekanik hareket olaylarını inceler. Doğrudur. Doğru olduğu için eledik. Termodinamik maddenin yapısını ve maddenin atomlarının dizilimlerini inceler deniliyor. Yanlıştır. Termodinamik ısı ve sıcaklığı inceler arkadaşlar. Sıcaklık mesela termo dediğinde termo nedir? Isıyla sıcaklıkla alakalı bir terimdir. Bunu termometreden, termostan da aklınıza getirebilirsiniz. O yüzden ısı ve sıcaklıkla alakalı bir e, olay olması gerekiyor. Ama burada maddenin yapısı ve atom denildiği için bu ifademizin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Nükleer fizik atom çekirdeğini inceler. Doğrudur, eledik. Manyetizma, manyetik alan, mıknatıs gibi konuları inceler. Burası doğruyken yanlış aradığımız için cevabımızı C şıkkı olarak ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. İkinci test sorumuz, yukarıda verilen ve yukarıda verilenlerden hangileri bilimsel etik kurallarına aykırı davranışlardır deniliyor. Güvenilir, dürüst, saygılı ve açık olmak etik bir davranıştır, aykırı bir davranış değildir. O yüzden biri almayacağız arkadaşlar. Aykırıları, yani yanlış olan davranışları arıyoruz aslında. İkiye bakalım. Çalışmalarında alıntı yaptığı bilgilerin kaynağını belirtmekte etik bir davranış, doğru bir davranıştır. Bunu da eleyelim o yüzden. Kendisiyle benzer bilimsel araştırmacıları yok saymak yanlış, etik kurallarına aykırı bir davranış olduğu için arkadaşlar cevabımızı yalnız üç C şıkkı olarak söylememiz gerekmektedir. Üçüncü test sorumuz, Türkiye'de bilim ve teknolojiyi teşvik etmek ve yönlendirmek amacıyla kurulan kurum aşağıdakilerden hangisidir? NASA, TÜBİTAK, CERN, TAEK, Aselsan. Tabii ki de cevabımız B şıkkı TÜBİTAK olacaktır. Kolay ama sınavda çıkması muhtemel bir soru olarak bizi karşılamaktadır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza da atlattık ve dördüncü sorumuza geçebiliriz. Buna göre sıvı ile yüzey arasında kohezyon kuvvetleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir?
Bir öğrenci özdeş kaplara konulan X, Y, Z sıvılarının yüzeylerini gözlemliyor. Buna göre kohezyon kuvvetlerini sıralamamız istenmekte. Kohezyon kuvveti nedir? Hemen onu açıklayalım. Kohezyon kuvveti aynı moleküllerin birbirine çekmesi, birbirlerine tutunma isteğidir arkadaşlar. Adezyon ise bunun tam tersidir. Ayrı moleküllerin birbirine tutma, yapışma e, istekleridir arkadaşlar. Şu şekilde söyleyebiliriz. Sıvı. Mesela e, suyu biz cama döktüğümüzde su ne yapar? Su damlacıklarının bazıları suda, camda yapışık kalır arkadaşlar. Bu nedir? Burada adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetten fazla olduğunu söyleyebiliriz. Sıvı böylelikle cama yapışmaktadır. Bu adezyon kuvvetidir. Kohezyon kuvveti ise civanın termometrede yükselmesidir arkadaşlar. Bunu da kohezyon olarak söyleyebiliriz. Civa kohezyon kuvveti yüksek bir madde olarak bizi karşılamaktadır. Ve kohezyon kuvvetlerini sıralayabilmek için nasıl bir yorum yapmamız lazım? Şöyle bir yorum yapabiliriz. Kohezyon kuvveti en yüksek olan burada Z maddesidir. Çünkü bakın şu şekilde oval bir kubbe oluşturuyorsa eğer kohezyon kuvvetinin adezyon kuvvetinden fazla olduğunu söyleyebiliriz Z sıvısı için. O yüzden en yüksek Z olacaktır. Z büyüktür şeklinde söyleyelim. Civayı da buraya örnek verebiliriz. Eğer fark ederseniz termometrelerde de civanın bu şekilde kubbeli bir şekilde durduğunu da gözlemleyebilirsiniz. Ardından devam edelim. Bakın X'te X dümdüz olduğu için kohezyonla adezyon kuvveti birbirine eşittir. Ardından X gelecek ve sonra Y gelecek. Y'de ise adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden en büyük olacaktır. O yüzden de burada kohezyon kuvvetinin küçük olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle sıralamamızı B şık, B şıkkı olarak söylememiz gerekmektedir arkadaşlar. Beşinci ve son test sorumuz. Buna göre kaplardaki suların yüzey gerilimi nasıl değişir deniliyor. Okuyalım. Şekildeki K ve L kaplarında aynı sıcaklıkta su varken K kabına tuz, L kabına deterjan ilave ediliyor. Buna göre yüzey gerilimleri hakkında konuşmamız isteniyor bizden. Şimdi yüzey geriliminin artmasını istiyorsak ne yapacağız? Sıvımızı yoğunlaştıracağız. Eğer yoğunluk artarsa, yoğunluk artarsa yüzey gerilimi de artacaktır arkadaşlar. Ve eğer biz suya tuz dökersek ne olacaktır? Yoğunluğumuz artacaktır. Yoğunluğumuz artacaksa da neyimiz de artar? Yüzey gerilimimiz de artacaktır. O yüzden K kabı için yüzey geriliminin arttığını söylememiz gerekmekte. Ve bunun dışında deterjan dökersek sıvımıza, suyumuza ne olacaktır? Yoğunluğumuz azalacaktır arkadaşlar. Ve böylelikle de yüzey geriliminin de azaldığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Cevabımızı da A şıkkı K artar L azalır şeklinde söylememiz gerekmektedir.
Son sayfamıza geldi sıra. altıncı sorumuz. Bileşke vektörün büyüklüğünü ve yönünü bulunuz deniliyor. Şimdi kuralımız neydi? Aynı yönlü kuvvetleri topluyorduk, farklı yönlü kuvvetleri çıkarıyorduk. F bir ile F iki aynı yönlü olduğu için ikisini toplayabiliriz. sekiz artı dörtten on iki Newton olarak burayı söyleyebiliriz. Bu hangi yöndedir? Eğer buraya artı diyecek olursak, buraya da eksi diyecek olursak bu kuvvetlerin bileşkesi artı yönlüdür ve buradaki F üç kuvveti de eksi yönlüdür diyebiliriz. Ardından yeni son olarak ifademizi şu şekilde de söyleyebiliriz. Bunları topladığımız için direkt buraya on iki Newton'luk bir kuvveti gösterip buraya da iki Newton'luk bir kuvveti gösterebiliriz. Ve sonuç olarak bunlar da bakın farklı yönlü kuvvetler olduğu için bileşkeyi bulabilmek için bunları da çıkaracağız. Ve on ikiden ikiyi çıkardığımızda on Newton olarak söyleyebiliriz. Bileşkemiz yani R, R diyelim. R on Newton'dur. Peki yönünü söyleyecek olursak yönü ne tarafadır? Yönü de büyük olan kuvvetimizin, yani e, büyüklüğümüzün hangi kuvvetimiz daha büyükse o yönlü bir e, bileşke kuvvetimizin olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradaki artı yönlü kuvvetimiz eksi yönden daha büyük olduğu için bileşke kuvvetimizin yönünü artı olarak söylememiz gerekmektedir. Artı yönlüdür böylelikle. yedi. Fiziğin alt dalları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İlk öncülümüzü okuyalım. Nükleer fizik atom çekirdeğini inceler, doğrudur. Katı hal fiziği kristal yapılı parçacıkları inceler, doğrudur. Mekanik, kuvvet, hareket ve bunlar arasındaki enerji ilişkisini inceler. Burası da doğrudur. Optik, ışık ve davranışını inceler. Bu ifademize doğru olacaktır. O zaman hepsi doğru olduğu için bir, iki, üç ve dört şeklinde ifademizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazalım. sekize geçelim. Aşağıdaki büyüklük birim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Büyüklük olarak kuvvet verilmiş. Kuvvetin birimi Newton'dur. Doğrudur. Eledik o yüzden doğru olduğu için. Bizden yanlış isteniyor. Basıncın birimi Pascal'dır. Burası da doğru. Kütlenin birimi kilogramdır. Burası da doğru. Elektrik akımının birimi amperdir. Burası da doğru. Ama gücün birimi Joule değildir. Joule işin birimi olabilir. Ama gücün birimi ne olacaktır? Watt olacaktır arkadaşlar. Çok karıştırılır. Aman ha dikkat edin. Yıldızımızı da koyalım. Gücün birimi watt olacaktır. Joule değildir. Joule işin birimi olması gerekmekte. Böylelikle cevabımız Edirne. Dokuzuncu sorumuz aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt alanı değildir deniliyor. Termodinamik alt alanı, optik alt alanı, mekanik alt alanı, nükleer fizikte alt alanı iken metafizik fizik ötesi demektir ve fizik ötesi olduğu için zaten fiziğin alt alanı olamayacaktır. Burada da cevabımız E şıkkı gelmektedir. Onuncu ve son sorumuz T A E K'in açılımı aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Türkiye Anavatan Enerji Kurumu değil, Türkiye Atom Enerji Kurumu, evet, T A E K'in açılımı budur. Diğerlerini de okuyalım. Türkiye Atom Elektrik Kurumu elektrik değil enerji olacaktır. Eledik. Türkiye Atom Enerji Kurumu alakasız.
Türkiye Anavatan Elektrik Kurumu da alakasız olacaktır. Cevabımız Türkiye Atom Enerji Kurumu, TAEK'in açılımı olacaktır arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı da Bursa böylelikle. Ve videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ve son olarak yazılı sitemiz olan yazılidayım nokta net adresimizi, forum sitemiz olan forum nokta yazılidayım nokta net adresimizi ziyaret edip bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.